Deniz'e bir oda ver. Onu yanına al. Bir evi olsun.
Gördün mü evlat ne demek? Zor geldi değil mi? Bakamıyorsun değil mi çocuğa? Gördün mü evlat ne demek?
Gördüm baba. Peki sen bir çocuğun büyüyeceğini görememek ne demek? Onu bildin mi? Hiç bilir misin bu duyguyu? Baba, yüreğim yangın yeri gibi biliyor musun? Gözü arkada kalmak böyle bir şey galiba. Onun hayatında yutkunamadığı bir günde olacağım için kendimden nefret ederim.
Beraber okuyalım. Mapusluk şartlarında.
Gitme dedim. Benim yüzümden. Benim yüzümden. Benim yüzümden.